Sen de buradayken yeni olayımızı da anlatalım. BBL Akademi deyip durduk.
Evet.
BBL Akademi resmi olarak açılmıştır arkadaşlar. Bunun da başvuru formu ve sitesi linki atılıyor olacak sizlere. Hatta Kuzi de BBL Akademi'ye ilk girecek insanlardan biri olarak girebilecek mi, giremeyecek mi?
Hayırlı olsun.
Burada bir denemesini yapacağız. Burada birlikte Kuzi senle doldurabilir miyiz bunu acaba?
Neyi?
Burada <laughs> oğlum akademiye nasıl gireceğini düşünüyorsun?
Durduralım. Attım.
Ne diyecektin akademiye? Kemal ben geliyorum diyeceksin.
Evet, torpilli değil mi? <laughs> Torpilli. Attım bak. Kapak fotoğrafını.
Tamam dur.
Buraya geç çatına.
Kapak fotoğrafı da gelmiş.
Kuzi bir spoiler ver lan.
İşte kapak fotoğrafı klibin.
Kahpe şarkıdan dedik.
Ya senin Allah belanı vermesin oğlum ya.
<laughs>
<laughs> Kuzicim ekranı verdim Discord'dan. Gel senle dolduruyoruz baba.
Ve
BBL Akademi hoş geldin.
dolduralım abi tabii. Evet Ayko.
Sen oku.
Tamam.
Kendin sesli oku.
Yeni yeteneklerle tanışacağımız için çok heyecanlıyız. Başlayalım mı?
Başlayalım mı?
Başla. Enter'e bas. Bunu da ben okuyayım.
Okusana oğlum. <laughs> Hepsini o. Sen dolduruyorsun şu an. Oku, cevabını ver.
İzlediğimiz anda seni tanıyacağımızı düşündüğün video hazır mı? Sonraki aşamalarda videonun linkini senden isteyeceğiz. Evet ya da hayır. Hazır mı? Şimdi burada gerek this yazmışsanız gerek başka video, evet'e basacaksınız. Sonra videoyu yükleyeceksiniz. Doğru mu?
Lan tamam sen tamam evet sen dolduruyorsun ama şu an.
Ha, evet, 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 ben videom var.
Hazır mı? Video var mı senin atacağın?
Hazır, hazır, hazır.
Tamam. Evet.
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 Madem hazır, o zaman seni biraz tanıyalım. İsmini öğrenebilir miyim? Kuzi Gang, Kuzi Gang.
2Z mi tek Z mi?
Sen bilirsin.
Lan sen bilirsin.
Twitch'te tek Z.
Tek Z.
Twitch'te tek Z. Evet.
Tamam Kuzi Gang.
Kuzi Gang.
Tamam.
Enter.
Enter.
Tamam.
Oo ne güzel lan. He.
Kanka sanırım isim soy isim istiyordu ama.
Merhaba Kuzi Gang. Ora o ismimi nereden biliyor lan bu?
<laughs> Evet.
Tanıştığımıza memnun oldum. Soy ismini de öğrenebilir miyim? <laughs> O paylaşmamayı tercih ediyorum. <laughs> Bu güzel kodlanmış ha.
Kirve. <laughs> Kirve.
Tanıştığımıza memnun oldum falan.
Kirve diyorum o zaman. Kirve.
Kirve de he, kirve.
Tamam.
W ile aynen.
Kirve. Tamam.
Aynen.
Sen yayın mı açtın? Dur yayından bakayım. Şeyden geç geliyor.
Evet oğlum sen de Allah'ım yarabbim ben de diyorum neye bir
Ben şeyden bakıyorum. Tamam. Kuzzi Gang isimler. Kuzzi Gang isimler cinsiyet konusunda çok yanıltıcı olabiliyor. Cinsiyeti öğren erkek.
erkek.
Erkek. Bir beyefendiyle muhatap olduğumuzu tahmin etmeliydik. Hangi şehirde yaşıyorsun Kuzi'ye? Teşekkür ederim. Diyarbakır.
Hayır lan, Malatya'da yaşıyorsun, yalancı.
Ha, yaşadığım yer Malatya.
Oğlum niye? Hani nerede yaşıyorsun diyor, nerelisin demiyor.
Malatya. Malatya.
Bak amına koyayım kalıyordum buradan.
Ama şimdi ara sıra okula da gidiyorum ya ben Elazığ'a. Acaba genelleme yapıp doğu mu yazsam? Hani doğuda her yerde
<laughs>
Aktifiz.
ikametgah ediyorum yani.
Doğu mu yazayım nasıl?
Her yerde aktifiz.
Doğu mu yaz?
Doğu.
Doğu.
Ha, doğu. Ha. 543. <laughs>
<laughs> Dur dur dur. Dur. Sen bana yaz direkt, ben numaranı buraya yazacağım. Tamam, özelden yaz.
Tamam tamam.
<laughs> Harbiden 543 amına. Lan yazsana.
Yazdım.
Oğlum niye sayıyla yazmadın? Yazıyla. <laughs> 803 20.
Lan lan!
Wow, wow, hey!
Pardon, pardon, pardon.
Yarrağı yedik amına koyayım ha.
<laughs>
Yarrağı yedik amına koyayım.
Pardon, pardon. Pardon, pardon.
Ula benim e-mailim burada. Benim şeyim burada, okul burada. Benim her şey Metin 2 hesabı burada.
Sus sus, tamam tamam.
Sen niye öyle yazıyorsun? <laughs>
Şaka la şaka.
Evet, takılıyorum oğlum, takılıyorum.
Bir şey diyeceğim.
Bu değil numara biliyorum bu değil.
Tamam.
Numara.
<laughs> Yok yok Ali, sakin ol.
Yayıncılık ile uğraşıyorum.
Yayıncılık. <laughs>
Evet. Evet uğraşıyorum.
Evet.
Big olay. <laughs> Big olay mı? <laughs> Twitch, Twitch, Twitch.
Twitch diyorum. A'ya basınca oluyor mu lan? A diyor. <laughs> Yok şöyle tıklıyormuşuz. Yöneticilerin belki saklama. Aa bize diyor. <laughs> Biz miyiz burada? Yönetici biziz herhalde. Ne lan, tam uzantını atsana.
Yöneticilerim.
At şeye at. Yayın grubuna at.
Atayım.
Kemal en sonunda girdiğin bilgiler önüne çıkmıyor değil mi böyle laps diye?
<laughs> Bilmiyorum ki vallahi, ben de ilk kez <laughs> dolduruyorum şimdi. Öyle bir şey oluyor mu Okan abi?
E niye?
<laughs>
Atıyorum.
Hayır, doldurmak ister misin falan diye böyle şey olmasın.
Buranın chatine attım.
Tamam dur.
Bilmiyorum ki Okan abi burada mı? O <laughs> cevaplasın. Tamam.
Sigara. Sigara yok. Ha? Getir çok. Senin tarzın BBL yayıncılarında en çok hangisine benziyor? Yani
Kemal Can Parlak, Ferit Karakaya, Şükrü Şentürk, Çağrı Ergün, Efe Uygaç, Oğuzhan Dalgıkaran, Eray Can Özkan, Özgür Ürün, Kaan Atıcı, Uğur Taş, Zafer Emre Yörük, Ali Mert Atay, Semih Selvi, Kerim Anduman, Batuhan Malgaş, Ali Osman Balta, Hüseyin Kabişteke.
şimdi şive komedisi Oğuzhan da kral.
<laughs>
<laughs>
Evet.
Profesyonellik. Şimdi ben çoklu seçebiliyor muyum?
Hayır oğlum, onu sormuyor. Yani en çok bağdaştırdığın aynen öyle.
Bir tane mi seçebiliyorum?
En çok hani kendini izlerken keyif alıp böyle aa buradan da harbiden şöyle bir şey de benimseyeyim. Cyber. <laughs> Dur, hayır. Hayır hayır hayır. Cyber'a bir görev yapıldı, onu tamamlıyor şu an arkadaşlar. Ondan sonra neden olmaz?
Benim challenge'ım var arkadaşlar.
<laughs> Onun challenge'ı var şu anda.
Benim challenge.
Evet. Kuzicim.
Ya bu çok zorlu bir soru ya.
Birini söyle oğlum. Ya çok bir şey etki etmiyordur bu. Adamlar sadece öğrenmek istiyor. Sen sonra tanıştığında belki söyleyeceksin bunu da izliyorum, bunu da izliyorum ben diye. Bak bura çoklu olabilirmiş.
Ben bu soruda şey hakkını kullanmak istiyorum. İzleyici joker hakkını. Beni kime şey yapıyorlar acaba? Ben onu kullanabiliyor muyum?
Seni kim buslasın sorusuymuş bu. Öyle diyor. <laughs> Bak bakalım.
Ha o zaman ki kendimizi
Ali Mert diyor chat.
<laughs> Yok Ali. Chat Allah için. <laughs>
Kahpeye bak, beğenmedi bile.
Hadi oğlum söyle, seç bir tane ya.
Şimdi bu başvuruları kim okuyor Kemal? Bunları kim okuyacak?
Şurada kaldın. Oğlum ekip var.
Tamam, siz bakacak mısınız?
Ya şimdi
Mesela Ferit abi bakacak mı?
Ben sana söyleyeyim, burada biraz bak aklın varsa şu ilk üçe gidersin.
ya ben şimdi şöyle söyleyeyim. Ben hep Ferit abi gibi oyunlarda profesyonel ve havalı olmak istemiştim ama o yetenek bende yok.
<laughs> Evet.
Şükrü abi gibi ağır kul olmak istemişimdir. O da istemeden gevşek oluyoruz işte. O da olmuyor. Tek tek paspas bir şey başka.
E ne oldu? Bir bok olamadım Kemal mi olayım diyeceksin.
Ben
Orospu herkese güzel bir şey.
<laughs>
Göte bak, herkese güzel bir şey saydı ya.
yani ben Kemalciyim ya. Ben Kemalciyim ama. Ben. Onu bunu bilmem.
Tamam seçti.
Ben Kemalciyim ama.
Oh!
Ah.
Oo!
Aa.
Orospu bu program beni dinliyor.
Of.
Oğlum telefon numaramı girdim, telefondan ses mez mi dinliyor amına koyayım? Takibe mi yaptınız lan beni?
Çıldıracağım. Çıldıracağım. Nasıl lan?
Tarzını beğendin. Ben alındım. Alındım o zaman.
Devam diyorum.
Tövbe estağfurullah. Dur telefonu kapatayım amına.
<laughs> Hayır hayır.
Peki Kuzigen, yayıncılık bilgini benim için puanlar mısın? Kamera önü ve arkası her iki tarafı da düşünmeni istiyorum. Yani kamera yok şu an ama olacak inşallah.
<laughs> Oğlum altını da oku, altını. Bir de altını da oku ya.
Görüşmeler sırasında buraya göre değerlendirileceksin. Çok dikkatli cevaplamanı öneririm. Şimdi ben bu işi layıkıyla yapmak istiyorum. Chat'imin de bana verdiği şeye dayanarak yetkiye ben 5 5 istiyorum yani. 5.
5 5 5. Ortalama kaç kişi seni izliyor?
Son istatistiği mi söyleyeyim yani?
<laughs> Aynen.
1000, 1200, 1300,
Kaç ortalaman? 1300 müydü?
1200. Ha, son şey.
1300 1200 mü 1300 mü? Bak bakarız.
1000, tamam 1117, 1117, 1117.
<laughs> 1000 Bak giderek düşüyorsun amına koyayım. Bak doğruyu söyle.
Vay, <laughs> 1117. Bir dakika dur, tam bakmak istiyorum ya. Yalan olmasın. Bakacaksanız da bir
1117 diyor. <laughs> Tam bak yalan yalan yok. Tam bak.
tam bak dünkü yayınıma bakacağım.
He.
İstatistikler internetten bakılıyor ya Kuzey, haberin olsun. Kontrol ederler, yalancı.
1117, 1117, 1117. Dünkü yayın.
1117.
Ha, 1117 aynen.
Yalancı çıkma sonra.
Ne oğlum SS mi atayım sana ya?
Kaç yıldır yayıncı izliyorsun?
Yani ben 7 yaşından beri bilgisayarla uğraşıyorum yani.
Ya yayıncı izliyorsun diyorum. Kaç yıldır Twitch'te, Miviş'te, nerede izliyorsun? Yayıncı izliyorsun.
5 yani 5-6 senedir.
5.
5-6 senedir.
6 mı diyeyim, 5 mi diyeyim?
5 de 6 biraz YouTube'a kayıyor.
Yalan mı? <laughs> Tamam oku.
<laughs> Kuzigang, işin bu kısmı çok civcivli. Civcivli. Doldurmaya başlamadan önce hazır mı diye sorduğumuz, izlediğimiz anda senin hakkında fikir edinebileceğimiz videonun linkini aşağıya yazar mısın? Yazayım. Yazayım. Bir dakika.
At bakayım bir video at.
Hemen atıyorum.
YouTube'da biri yüklemiş de olabilir. Sen de olabilirsin. Yani yayınlarından.
Ben atıyorum ben. Atıyorum ben.
<clears throat> At bakayım gruba. Mert Beyler de burada değil mi şu anda?
Buradayım buradayım, bakıyorum.
Ha, okey abi. Birazdan da bir seninle de bir ince bir diyalogumuz var da Mert Bey'le de birazdan.
Ben de mi dolduracağım?
<laughs> <laughs>
Efendim buyurun, ben videoyu attım.
Burada abi Gigabyte sayfası için şunu bir doldurabilirsin.
Ben videoyu attım.
Tamam dur bakayım.
Videoda hem dış görünüşümü hem de diss şeyimi, yeteneğimi gösterdim.
Yeah, come on, come on. Motherfucker. Yogali. I'm an only. Yeah.
Allah Allah.
Kardeşim yayın açmış. Onu izliyor. Hepimiz izliyor. Çünkü o yogali. I'm an only.
<laughs> Amına koyayım.
Yogali. Onun ismi Delali. Domali. Ahmet Oğlu.
Gerçek bunu mu göndereyim?
Başka videomuz yok ki YouTube'da.
<laughs> Tamam bunu atıyorum.
Ama bu küfürlü ayıp olmaz mı?
Ya tarzın öyle.
Yani
Ne yapalım?
tarzımız öyle mi?
Tabii canım tarzın öyle. Bu gerçek oğlum. En nasılsan öyle paylaşacağım burada.
Ha.
Söyle.
Süreç ile ilgili seni bilgilendirmek için bana mail adresini yazar mısınız? Kuzi Gang. Yazarım, bir dakika. Dur kanala bakayım, unuttum.
Mail ver oğlum, mail ver. <clears throat>
Tamam işte kanalda yazıyordu hakkımda da. Kuzi Gang iki tane zele. Kuzi Gang hepsi küçük ha. 21
<laughs>
Bu sene içmeyelim mi Kuzey?
@gmail.com. Ha, iş mailim.
Oo. Olumlu olumsuz geri dönüşte yapılacak Kuzi.
İnşallah beklemedeyiz yani.
Güzel lan, patır patır doldurur.
Kuzey, Big Boss Life'da tanıdıklarım var benim.
Bak 10 numara olmuş.
Haber ederim, erken dönerler.
Ellerinize sağlık. Ellerinize sağlık Sayın BBL Akademi'ye buradan.
Gerçekten çok mükemmel olmuş. Evet.
Peki bunu mesela yeniliyorum şimdi. Burayı doldurduk. Yeniledim. Aynen öyle. Sıfırdan direkt başla. Okey, süper. Süper. Arkadaşlar atabilirsin Enes'cim. 10 numara 5 yıldız harbiden güzel olmuş. Burayı müzisyenler de doldurabilir aynı şekilde.
Ben dolduracağım.
Özel olarak müzisyenler müzik@bigbosslife.com'dan da mail atabilirler. Onu da söyleyelim. Orada da müzik yayınları için şey ettireceğiz. Yayıncı olmak zorunda mıyız? Yani sosyal medyada bir şeyler görmek zorundayız biraz. Çünkü hani öbür türlü çok çok zor olur ya muhabbet. Anladınız mı yani? O ondan dolayı bir şey olması lazım yani. Görebileceğimiz bir şey olması lazım diyeyim. İşimiz sosyal medya. <laughs> Tigenos da mı dolduruyor? Sıçtık. <laughs> Abi ona dönmeyin. Bir nick vereceğim size bir dakika. <laughs> Bir tane bir nick vereceğim abi oraya, bir olumlu olumsuz bir dönüş olmasın oraya valla. <laughs> Güzel, 10 numara valla 10 numara. Ve klepler yine BBL ekibine gelsin. <laughs> Orası bu diyor. <laughs> Harbiden çok iyi. Çok iyi. Biz de Twitch'teki müzisyenleri aynı zamanda araştıracağız arkadaşlar.
Kojiro.
Kendi gördüğümüz müzisyenleri de kendimiz ulaşacağız zaten. Ekstra bizde kesinlikle bulunsun, bir kanalını tanıtalım, bir hostingen yapalım dediğimiz kişileri de gezeceğiz. Yavaş. Ne var? Ne oluyor oğlum bu Allah Allah. <clears throat> Gidip kendimizi tanıtan bir video mu çekeceğiz? Onu da yapabilirsin. Onu da yapabilirsin. Kafana göre. Onu da yapabilirsin yani. GTA geçelim.
Tamam.
Aynen GTA geçeceğiz. Ondan önce.
Geçmeyelim. Ha.
Ha bir şey ayarlıyor Ali bu arada. Onu yazmışsın, gördüm
Evet.
Oğlum hadi bitmedi mi hala?
ben. Gördüm onu.
Kanka.